Küçük maymun doğar doğmaz maymun kral onu kaptı ve oğlunun kral olma potansiyeli olup olmadığını görmek istedi ve ona kükredi. Du korkmamıştı ama yumruğunu salladı ve maymun kralı geri itti. Maymun kral güldü. Tahtın varisi böyle görünmeli. İki saniye içinde aniden başka bir sıska küçük maymun çıkardı. Adı bambu sırığıydı ve geleneğe göre Danu'dan birkaç saniye önce doğmuştu. Bambu sırığı tahtın meşru varisidir. Elinde tuttuğu biri büyük biri küçük iki çocuğa baktı. Maymun kral bu sırada ne yapacağını bilmiyordu cadı. Maymun kralı halkının bu zayıf halini asla görmemesi konusunda kışkırtıyordu ve kabilenin geleceği için onunla gizlice ilgilenilmesi gerekiyordu. Maymun kral cadının önerisine boyun eğdi. Kel maymundan bambu sırığını bırakmasını istedi. Ancak kel maymun gizlice onu uçurumdan aştı. Neyse ki Tanrı'nın gözleri vardı ve bambu sırığı havada birkaç asma tarafından dolanmıştı ve neredeyse vahşi bir kurt tarafından yutuluyordu. Kurt sıçradı ama beklenmedik bir şekilde dişlerini The Vines'a taktı. Saf bambu direği düşündü. Kurt kolunu ısırana kadar sadece bir oyundu. Tam da kardeşinin hayatı ve ölümü tehlikedeyken küçük kardeşi Danu bir halef töreni düzenliyordu ve binlerce insanın tezahüratlarının tadını çıkarıyordu. Ama bambu direği ölmedi. Başka bir maymun adam Büyük Hilmik onu kurtardı. Büyük Hilmik de kabile tarafından çocukluğundan beri terk edilmişti. Bambu direğini aynı teknede gören Büyük Noos biraz üzüldü. Bu yüzden bambu direğini sırtına aldı ve onu eve götürdü. Zaman su gibi akıp geçti ve bir anda bambu direği büyüdü. Zayıf olmasına rağmen I Q'su diğerlerinden çok daha yüksek serinlemek için yapraklardan bir yelpaze yaptı susuzluğunu gidermek için. Çimen yapraklarından bir su sebili yaptı ve plastikten doğal yapıştırıcı yaptı. Bir gün Büyük Burun ve bambu direği elinde bir tank çağı oyunu tutan bir maymunla karşılaştılar. Bu yüzden ağaca saklanarak zirveye ulaştılar. Sahada dört nala koşan küçük kardeşiydi ve mükemmel top becerileri ve olağanüstü cesareti ona kortta tezahürat kazandırdı ve yanında oturan maymun kral da gururla gülümsedi. Tam ikisi oyuna dalmışken tank topu aniden önlerine uçtu. Büyülenmiş büyük burun üzerlerine atladı. Topun oyunu doğrudan kesmesi ve tank topu bir boşluğa yuvarlandı.